Ayça'cığım geldi, hoş geldin.
Hoş bulduk Ezgi'cim.
Nasılsın?
Süperim. Sen nasılsın?
Ben deyim, süperim.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Çok hoşsun renkler. Çok uyumlusun.
Bahar geliyor. Artık yavaş yavaş renkleri aç- açalım değil mi?
İçimiz açılsın dedim. Harikasın. Bugün bu baş belası, sen de öyle diyorsun ya zaten, bu göbek yağları, karın yağları bizim hakikaten baş belamız. Kurtulmak için tavsiyelerin olacak ama birazcık da emek harcamak lazım tabii. İstemiyorum sizi demekle olmuyor.
Olmuyor, olmuyor. Bir de Ezgi'cim yani gerçekten e, modern çağda belki de en büyük sağlık problemlerinden biri. Belki bizi görsel olarak rahatsız ediyor olabilir ama e, iç organlarına en yakın yağlar bu göbek çevresindeki yağlar. Biz bunu aslında ikiye ayrılıyoruz. Bir, derinin altında böyle parmağınızla göbeğinizi şöyle bir tutun. Direkt böyle sıkıştırdığınızda bir deri altı yağlar var. Bir de iç organların çevresindeki yağlar var. İşte bizim en çok korkumuz iç organların çevresindeki yağların artması. Çünkü başta karaciğer yağlanması, insülin direnci, pankreas e, problemleri, e, diyabet, gizli şeker, kan yağı yükseklikleri, koroner kalp hastalıklarının bir numaralı nedeni bu bel çevresindeki yağların fazla olması. Şimdi izleyicilerimiz ne yapsınlar biliyor musun?
Ne yapsınlar?
<laughs> Şimdi herkes bir ayağa kalksın, evindeki bir mezroyu alsın, belini en ince yerinden bir ölçsün. Sonra bu çıkan değerleri hatta Instagram hesaplarından bize yazsın. Biz de diyelim ki çok fazla ya da çok az. Ama bel çevresi seksen dört santimin üzerindeyse kadınlarda, erkeklerde de doksan dört santimin üzerindeyse sağlık için risk oluşturuyor demek. Ee, yine erkeklerde yüz iki santimin üzerindeyse bir an önce tedaviye başlamak lazım. Kadınlarda da aynı şekilde doksan iki santimin üzerinde bu yağları yok etmemiz lazım ki başımıza ileride diyabet, tansiyon, kolesterol, koroner arter hastalığı gibi hastalıklar açmasın. Şimdi <laughs>
Hasta olmak istemiyorum diyoruz. Onun için atacağımız adımlardan birisi bu. Ama sen şimdi vücut tipine göre de geliyor benim aklıma. Hani en ince bölgesinden dedin ya. Hani elma tipi, armut tipi, kum saati tipi gibi vücut tipleri var.
evet.
O vücut tiplerinde de yine bu yağlanma bölgeleri değişimi ya da o yağları yakma süresi değişiyor mu?
Ee, aslında şöyle, her insanın metabolizma hızı birbirinden farklı. Ee, şimdi metabolizma hızı dediğimiz şey gerçekten çok önemli. Çünkü kişinin istirahatte harcadığı enerjiyi gösterir bize. Ve genellikle bilinenin aksine kilolu insanlar hep şunu der ya, ay benim metabolizmam hiç çalışmıyor. Ee, ne yesem yarıyor, su içsem yarıyor. Aslında e, vücuttaki kütle arttıkça vücut o e, vücudu çalıştırabilmek için enerji hızını arttırır ve metabolizma daha hızlı çalışır. Mesela bize yüz elli kilo bir insan geldiği zaman verdiğimiz ekmek dilimleriyle mesela yetmiş kilo bir insan geldiğinde verdiğimiz ekmek dilimleri aynı değildir. Hatta bir gün çok e, ilginç bir anım vardır. Bir hastamız geldi, bir beyefendi bu, otuzlu yaşlarında, yaklaşık yüz kırk kilo civarındaydı.
Ee, biz tabii bütün metabolik analizlerinizi yaptıktan sonra günlük on iki dilim kadar ekmek önerdik ona. İşte sekiz, altı porsiyon kadar et, üç porsiyon meyve e, ya da dört porsiyon meyve, iki porsiyon yoğurt önerdik. Şimdi annesi bizi aradı. Biz zayıflasın diye gönderdik. Siz buna çok <laughs> vermiştiniz. Habire yiyor bu ekmek.
Değişik geldi, hiç duydukları bir şey değil çünkü.
Evet ama e, burada gerçekten porsiyonların farkında olmak çok önemli. Ve insanın kendinin farkında olması çok önemli. Yani e, su içsem yarıyor. Evet, bazı insanlarda bu böyledir. Gerçekten su içser yarar. Çünkü bu bel çevresindeki yağlar bu insülin hormonuyla pankreas arasında ve hücre arasındaki sinyalizasyon bozulur. Ve ne olur? Açlık insülin seviyeleri yükselmeye başlar. Ve bu insanlar e, mesela bir elma yeseler, açlık insülin seviyesi normal olan bir insana göre vücut bunu daha çok depolamaya gider. Ve gerçekten bu insanlar su içse yarar.
Evet, çok
Mesela bu insanlar işte karbonhidrat ve tatlı ihtiyaçları daha fazla olur. Ve kendilerini suçlarlar. Derler ki ay ben oburum, canım habire tatlı istiyor, kendimi kontrol edemiyorum deyip suçlamalar başlar.
Kendimi kontrol edemiyorum.
İşte bu özgüven eksikliğine e, geçer. E, ve sonrasında ne olur biliyor musun? Yani büyük bir umutsuzlukla böyle diyet listelerinin peşinde koşulmaya başlar. Bu diyet listeleri üç gün beş gün yapılır ama içteki hormon durmaz. Onu dürter git diye git diye git diye diye. Sonra gidip yemeye başlar, kişi yine kendini suçlamaya başlar. Halbuki burada hani biz neden yiyoruz, neden kilo alıyoruz? Bu sorunun cevabını bilimsel ve doğru verdiğimizde gerçekten bu kilo problemini kalıcı olarak çözebiliriz. Hani bir insan neden yer? Hormonal mi yer, metabolik mi yer, stresten mi yer, psikolojik mi yer, öğrendiği şekilde mi yer? Neden yer?
Onu bilmek lazım.
Tabii tabii mutlaka kişiye özel, kişinin neden yediğini, nasıl yediğini ortaya çıkarıp kalıcı olarak kilo vermek için yaşam tarzımızı ve yeme alışkanlıklarımızı değiştirmemiz gerekiyor.
Kesinlikle. Tabii sadece yağ yiyince yağ dönüşmüyor. Değil mi?
Tabii.
Böyle de bir algı var.
<laughs>
Nelerde yağ var? Çünkü her şeyin fazlası kilo yapıyor neticede. Kilo dediğimizde yağ.
Evet. Ee, şöyle benim bir sloganım var aslında burada. Hep şunu söylerim. Bir insan yağ yiyerek yağlarından <laughs> kurtulamaz. Ama mesela burada birçok e, eminim izleyicimiz şunu diyordur.
Değil mi?
Doktor hanım biz zaten kızartma yemiyoruz. Ekmeğimizin üzerine tereyağı sürüp yemiyoruz. Ama gizli yağlar konusunda bir bilgimiz var mı? Mesela işte bir kilo sebze yemeğine göz kararı mı yağ döküyorsunuz yoksa kaşığa koyarak ölçerek mi döküyorsunuz? Nasıl döküyorsunuz? Ee, yine geçen hafta bir hastam şunu söyledi. Hocam dedi biz dedi bir ayda dedi beş kilo yağ yiyorduk dedi. Şu anda dedi üç ayda dedi bir buçuk kilo yağı bitirememişiz dedi. Ee, yağ gerçekten yemeklere lezzet veriyor ama çok fazla yediğimizde <laughs> yok yağ yağ.
Yemek yapmıyordur o. Evde yemek yapmıyor. Üç ayda bir buçuk kilo yağ.
Yağ neden? Çünkü hani bol kepçe ölçmeden göz kararı koyduğumuz zaman ne kadar koyduğumuzun farkında olmuyoruz. Ama bir yemek kaşığınız olduğu zaman e, ve yemek piştikten sonra yağ eklediğiniz zaman, mesela bu da çok kıymetli bir bilgi. Baştan koyduğunuz zaman yağ içinde ölüyor.
Genelde soğanı kavururken koyarız.
Evet.
Ben işte kilo verdiğim dönemde soğanı suyla hafif öldürüp sonra domatesin suyuyla devam edip sebzeleri koyunca zaten o sebzeler de suyunu bırakıyor.
Hı hı.
Piştikten sonra en son dediğin gibi bir yemek kaşığı şöyle zeytinyağını gezdiriyordum, o şekilde yiyordum.
Evet.
Sonra e, zayıfladıktan sonra yine <laughs> eski usul alışkanlıklar var ya, şimdi sen dedin ya hani üç ayda bir buçuk kilo yağ diye. E, düşündüm ben acaba kaç kilo yağ tüketiyorum diye.
Ne kadar tüketiyorsun?
Ay bilemedim şimdi.
Yağ derken zeytinyağı da ama bahsediyoruz burada tabii.
Yani bütün yağların kalorisi aynı. Yani bugün siz tereyağı da yeseniz, zeytinyağı da yeseniz, ayçiçek yağı da yeseniz, hatta gres,
Ama tabii evet tabii.
İşte toplamını düşününce şey, emin olamadım.
gres yağı da yeseniz bir gram yağ bilimsel olarak dokuz kilokalori içerir. Ve halk arasında hepimizin yaptığı yanlışlardan bir tanesi şudur. Ay bunu zeytinyağıyla yaptım, ye ye fark etmez. Bu kilo yapmaz, zeytinyağı sağlıklı ya.
Sebze kilo yapmaz, iki tabak da yesen diye düşünülür ama onun da porsiyonu var aslında değil mi?
Evet ama burada zeytinyağının da porsiyonu gerçekten çok önemli.
Ama tabii iyi yağ var, kötü yağ var. Eğer biz yağları işte böyle fındıktan, cevizden, avokado gibi hani şu anda popüler olan e, meyveden alıyorsak bir derece değil mi? Hani o
O tabii
Aslında insan
önemli.
alışkanlıklar da var. Şimdi Anadolu'da avokado yağı dediğiniz zaman şimdi
vücudunun, evet.
Yok, onlar ama daha şanslılar.
e, çok azınlık şanslılar, doğanın içindeler, daha doğal sebzeler yiyorlar ama hani genel konuştuğumuz zaman
Onlar daha şanslılar. <laughs> Evet onlar, evet tereyağında iyisini onlar yiyor. Sütü, sütü belki e, tam yağlı yiyorlar ama hani yoğurdu.
ama işte bilindik yağları kullanıyorlar, emin olabilirsiniz.
Evet, evet, evet. Öyle mi?
Evet.